Herkese merhaba. Ben Kırklareli Üniversitesi öğrencisi Kürşat Akyüzlü. Pardon. Şimdi burada şey yapacağız. Yandaki gibi doğum tarihini girdiğinizde bugüne kadar kaç gün, kaç ay, kaç yıl yaşadığımızı bulup doğum günümüzde kaç gün kaldığını bulan ve burcumuzun resmini gösteren uygulamayı yaz. Yani işte bir takvim olacak küçük bir tane. Oradan doğum tarihimizi seçip şey yapacağız. Seçtiğimizde ise işte bugüne kadar kaç gün yaşadı, kaç gün, kaç ay, kaç yıl yaşadığımız ve doğum günümüze kaç gün olduğunu yazdıracağız. Bunları yaptıktan sonra da alt tarafa da şey gelecek. Burcumuzun resmi gelecek. Bunun için en başta burada bir tane calendar kullandım. İşte burada label, üçer tane text box. İşte buralarda gene label, text box. Burada da o şey için unuttum. Heh. Burcumuzun resmini gösteren alan için bir tane picture box kullandık. Arkaya da bir tane öyle şey olsun diye gösteriş olsun diye bir de arkaya bir tane şu alttan background image kısmından bir tane resim ekledim. Tabii önce bu resimleri şey yapmadan önce neredeydi? Heh. En başta bunlar işte benim ödevin içindeki bin dosyasının içindeki debug dosyasına önce bu resimleri attım. Buradan da onları şey yaptım. Kodlar kısmına çektim. Ama bunu çekmeme gerek yok. Buradan direkt tıkladığımda direkt tanımlayabiliyorsunuz. Şimdi buradan kodlara geçelim. Öncelikle burada iki tane değişken tanımladım. Gün ve ay diye. Ondan sonra burada değişkenler tanımladım. İlk gün, ilk ay, ilk yıl, son gün, son ay, son yıl ve fark gün, fark ay, fark yıl. Bunun sebebi bunları da fark üzerinden işlem yaptırarak ne kadar yaşadığımızı ve doğum günümüze ne kadar şey yaptığımızı bulmamız için tanımlıyoruz bunları. Bunların hepsinin değerlerini sıfır olarak giriyoruz. Sonra burada yıl, ay ve tarih değerlerini ilk gün, ilk ay ve ilk yıl değerlerini burada nasıl diyeyim size? Bunları şey değişken olarak atıyoruz. Son yıl, son ay, son gün olarak da. Ama farklı atmıyoruz. Çünkü farkı zaten işlem olarak kullanacağız. Yani biz fark günü yani şey için yapacağız. Yani Fark gün mesela eşittir son gün eksi ilk gün, yani farkını bulmak için çıkartma yapıyoruz ya, burada çıkartma işlemi kullanıyoruz. Onun için onu işlem olarak tanımlayacağız. Yani o yüzden onun için şey yapmıyoruz burada. Böyle yıl tanımlamıyoruz. Bunda direkt değerlerini sıfır eşitliyoruz ki o kalan farkı şey olsun, hesaplayabilsin. Ondan sonra burada if else değeri kullandık. Burada işte ilk gün büyüktür son günden. Yani ilk günün önce geldiğini tanımlamak için. Son gün eşittir son yıl sona. Yani burada, yani dediğim gibi burada fark günü son gün eksi ilk gün. Yani burada bir formül yaptırarak burada şey yapıyoruz. Son ay eksi eksi, yani geriye doğru, yani ne kadar yaşadığımızı göstermek, kaç yıl, kaç ay, kaç gün yaşadığımızı göstermek için burada bu işlemi yaptırıyoruz. Eğer işte ilk ay son aydan büyükse aynı işlemi işte burada ay olduğu için burada ay olduğu için işte 12 ay, burada 12 ayı tanımlıyoruz.
Yapım mesela şu an.
Gene şekilde fark bulmak için çıkarıyoruz. Fark ay, yani gene aynı işlem, son ay ve ilk ayı çıkarıp fark yıl ve son yıl ve ilk ayı buluyoruz. Yani şey için yani direkt aylar üzerinden direkt yılı hesaplayıp yani şey yapıp şey yapıyoruz. Nasıl diyeyim size? Ne kadar yaşadığımız, yani kaç gün, kaç ay, kaç yıl yaşadığımızı hesaplıyoruz. Burada günü hesaplıyoruz. Bu aşağıda da ayları hesaplıyoruz. Eğer fark ay, son ay, ilk ay eşitse fark yıl, son yıl, ilk yıl. Yani burada gene aynı işlemleri yapıyoruz. Integer değeri array'li sonuç, burada değerleri şey yapıyoruz. Yani 0, 1, 2, 3, yani burada geldiğinde öncelik olarak tanımlayıp burada sırayla şey yapıyoruz. Yani gün, ay, yıl olarak. Burada zaten yanlarında da yazmışım belirttiğim şekilde. Sonuçlarını şey yapıyorum. Burada return sonuçta da işte calculate, aynen o takvimden işte takvimden farklı bir şey seçtiğimizde de oradaki günlerin tekrardan belirlenmesini, yani burada ben sürekli değiştirdiğimde takvimi, günü, ayı, yılı değiştirdiğimde buradaki değerlerini de değiştirmesini sağlamak için kullandım. Ondan sonra ay ve günle iki tane integer to int, yani to int 16 değerinde tanımladım.
Ondan sonra date time, son tarih date time. En başta şey yaptım. Integer tarih farkı son tarih farkı. Tamam. Burada en başta şey yaptım. Tarihi günümüze işte yani günümüzden kendi doğum gününüze kadar olan kısmı şey yapacağız yani. Yani kendi doğum günümüze olan, yani en başta kendi şu an olduğumuz tarihi hesaplayıp onun üzerinden hesap yaptırdım. Burada integer g diye bir değer tanımlamışım. Burada date time picker kullanmışım. Yani bu tarihin zamanını, yani hangi gün hangi yıl şey hesaplaması için, yani şu doğum gününüze şu kadar gün varı hesaplaması için kullandım. Yani burada da işte gün bazında bilgi almak için kullandım. Burada da gene aynı şekilde bulmak için değer farkı, yani hesaplamamız için çıkartmamız lazım işte. Burada en başta, yani buradaki yaptığımız işlemi günümüz tarihi. Yani burada mesela bugün ayın 6'sı 06 06 2022 değil mi? Buradan günümüz tarihinden geçmiş tarihi çıkarıp bunu yazdırıyoruz. Yani gene burada fark işlemi buldurup kaç gün yaşadığımız, yani direkt elde olan tarihle bizim yukarıda takvimine girmiş olduğumuz tarihi birleşti şey yapıp farkını bulup yazdırıyoruz. Burada da işte tüm sonuçları yazdırmışız. Burada bu ilk üçü şey için bu gün, ay, yıl, kaç ne kadar yıl yaşadığımızı. Bu sonuncusu da zaten şey için kaç gün, kaç ay, yani kaç ay demiş pardon, kaç gün yaşadığımızı göstermek için. Burada da burçların resmini tarih aralığında gösterme demişim. Yani burada da yani burada toplam 12 tane if var. Bu 12 if'te işte şey burada ay gün buradaki değerler normal burç takviminde işte şeyleri gösterir. Aylar arasında, yani şu ayda şu burçsun, şu ayda şu günler arasında şu burçsun olarak, yani ay 1, yani Ocak ayının 22'sinden Şubat ayının 20'sine kadar neymiş tarih seçildiğinde Kova. Burada da şey burcu yazdırmak yerine resim geliyor. Yani orada size yükledim dediğim, yani buradaki resimlerden tanımladım dediğim resimlerden kova resmini çekiyorum. Yani bu tarihler arasında kova oluyormuşuz. Mesela 21. aydan, yani pardon 21. günden ikinci aydan 3. ayın 20'sine kadar da balık burcuymuş. Böyle böyle Bu böyle devam ediyor. Ta ki işte aralığın sonuna kadar işte böyle devam ediyor. Yani aralığın sonu dediğim kaça kadarmış? İşte aralığın 12'sinden, yani pardon 22'sinden, aralığın 22'sinden ocağın 20'sine kadar da Oğlak. Bu da ondan sonra en başa, yani en başa dediğim tekrardan işte bu hangi burçsanız, yani hangi tarihi seçtiyseniz ona göre şey yapıyor. Şimdi bunu kodları çalıştırmalı olarak anlatacağım. Orada daha iyi anlaşılacaktır.